İşte gençlik, işte teşkilat. Teşekkür ederim arkadaşlar. Bugün 58. İl Danışma toplantımızı yapıyoruz. Türkiye Yüzyılı Buluşmaları kapsamında Teşkilat Başkanlığımızla başlatılmış olan Türkiye Yüzyılı Buluşmalarını ilçelerimizde her birinde sağ olsunlar milletvekillerimiz ciddi manada Ağustos'un başından itibaren sahaya çıktılar ve her milletvekilimiz de bölgesine bakmaksızın bütün ilçeleri ziyaret ederek saha analizlerini yapmış oluyorlar. İnşallah Eylül ayında da çalışmalarımıza bu azim ve gayretle devam edeceğiz. Her birinizi Allah'a emanet ediyor, saygılarımı ve sevgilerimi arz ediyorum.
Bu kanun bizim suyumuzu, soluduğumuz havayı temiz kılmasını, toprağın bereketini, çocuklarımızın geleceğini güvence altına almak için getirilmiş bir düzenlemedir.
Rengimiz Anadolu, tek sevdamız Türkiye, tek sevdamız Türkiye. Vatan bizim, can bizim, İzmir bizim, Van bizim, bitmeyen heyecan bizim, tek sevdamız Türkiye.